Özbekistan'daki Türk iş adamları Nevruz Bayramı etkinliğinde buluştu. Özbek Türk İş Adamları Derneği tarafından düzenlenen etkinlikte birlik ve dayanışma mesajları verildi.
Özbekistan'da faaliyet gösteren Özbek Türk İş Adamları Derneği Taşkent'te Nevruz Bayramı etkinliği düzenledi. Etkinliğe Türkiye'nin Taşkent Büyükelçisi Olgan Bekar ve çok sayıda iş insanı katıldı. Büyükelçi Bekar, iyiliğin, hoşgörünün ve yeniden dirilişin kutlandığı Nevruz Bayramı dolayısıyla iş adamlarıyla birlikte olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Birlikten güç doğar ilkesiyle UTİD çatısı altında, Özbekistan Türkiye İş İnsanları Derneği çatısı altında Özbekistan'da faaliyet gösteren Özbek ve Türk firmalarının bir araya gelmesini, zaman zaman kendi çıkarlarını ilgilendiren konularda tek ses olabilmesini istiyoruz, destekliyoruz. Bunu da görmek istiyoruz. Çünkü siz ne kadar güçlü olursanız, burada ne kadar varlığınızı hissettirirseniz, bizler de büyükelçilik olarak o kadar güçlü kendimizi hissederiz ve birlikte önümüzdeki yolda ilerlemeye devam ederiz.
Etkinlik kapsamında davetlilere Özbek pilavıyla Nevruz Bayramı tatlısı olan sumalak ikram edildi. Etkinliğin sonunda Taşkent Türk İlköğretim Okulu'nun mehter takımı tarafından bir gösteri sunuldu.